Oğluş. Gel birlikte. Dur. Gel birlikte giriş yapalım. Merhaba de. Merhaba de. Hepinize merhaba de. Hepinize merhaba. Size yine bu yeşil duvarlardan ben çok sıkıldım artık ya. Evin her yeri yeşil duvar. Oradan oraya, oradan oraya taşındığım için. Neyse, kalitesiz bir vlogla daha karşınızdayım. Kalitesiz derken içerik mi içerik falan filan değil. Yine <laughs> ışık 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 benim çok sıkıntım. Neyse dur bakalım, aydınlandı. Aa, perde pencere açayım. Belki daha aydınlık olur. Çok da madde. Okey. Hepinize Eren'in cennetinden merhaba. Niye cennet? Sonra yani bana kalırsa benim için cennetin nerede? Tarifi bu. Dur bakayım hepsi çıkıyor mu? Çıktığı kadar. Daha ne kadar çıksın? Bir de aşağıda bu zibidi var. Nerede? O da burada. Okey. Jax geri döndü. Canım Jax'im benim. Bebeğim bir tane. De ben nasıl çekeceğim bunu? Jax. Dur, kime ezdim? Hiçbir şey ezmedim ya, numara yok. Jax. Paşa. Paşa geldin mi eve? Dön bakayım. Dön görsünler ameliyat yerini. Dur pardon pardon, özür dilerim özür dilerim, canını acıttım. Yani aptallık bende. Sen kalçası çıkmış kediyi kalkıp oradan çevirmeye çalışırsan Allah beni ne yapmasın. Ne yapıyor benim yakışıklı oğlum? Hı? Nasıl oldu? İyi iyi, çok iyi, bayağı iyi. 2 gün öncesine kadar sekiyordu. Artık o da yok. Artık bir de kısırlaştı. Kız peşinde de koşamayacak benim oğlum. Değil mi paşam? Oh. Bayağı sakinleşti. Hiç dışarı gitmiyor etmiyor. Ben size şu zibidiyi göstermek istiyordum da. Aylardır, yıllardır. Gel kız buraya. Ya ben seni yakalayacağım ki kaçışın yok. Bir dakika. Arbede dönecek evde. Gel buraya. Numara yapma, numara yapma. Bana numara yapamazsın. Deli bu deli. Manyak. Kızım. Bu da çok güzel bir kedi. Tombik. Sen manyak mısın? Hiçbir şey yapmıyorum. Yalan ha. Yalan, yemin ediyorum yalan. Kuru iftira. Çık git. Ne yapıyorsan yap. Ama tabii ki. <laughs> Evde normal kedi yok. Paşa Bey. Jax Bey. Öpücük alabilir miyim?
Ama tabii ki şimdi sen buraya kadar gelip dünyanın en güzel kedisini çekmemek olur mu? Zeyna! Zeyna! Zeynoş! Zeynoş! Dur, neredesin kız? Zeyna! Nerede benim fıstığım? Nerede benim prensesim? Nerede dünyanın en güzel kedisi nerede? Kim dünyanın en güzel kedisi kimmiş? Ha? Kimmiş dünyanın en güzel <laughs> kedisi? Bütün gün böyle şey yapsam izlersiniz herhalde. Kızım. Zeynoş. Bir cevap versen bu kuyruğunu sallar gene. Zeyna. Zeyna. <laughs> Adını duyunca hep böyle. Zeyna. Gerçi başka kedi yapınca da. Ahmet. Ahmet. Polina. <laughs> Yeni sarı kedim olursa adını Polina koyacağım. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel kız. Gel birazcık yan yana poz verelim. Kızım büyümüş mü Zeyna? Büyüdü mü? Nasıl oldu? Ne kadar oldu? Burada bir başka güzel kızımız. Orada katil, seri katil. Pis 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 pis. Şeyin arkasından bekliyor. Boş bir anım bekliyor, saldıracak. Böyle işte. Jax Bey az önce ama birazcık yani geri aptallık bende ya. Sen kalçasından ameliyat olan kediyi oradan çevirme. Kız sen niye bu kadar yumuşaksın? Ha? Hı? Okey. Neyse son bir... Bugün Allah düşüyor. Allah'tan arkam sağlam da. Bugün son bir... Bugün köpekler yok. Köpeklere sonra. Köpeklere. Onlar bir saniye. Asıl göstermek istediğim son bir şey daha var. Birazcık beklerseniz eğer. O da dünyanın en çirkin kedisi diyecektim. Kaçtı. Altınları hazırlayın. Çeyrekleri. Dobiş. Çeyrekleri hazırlayın. Neden? Çünkü bu kızımız belli oluyor mu göbüş? Dur, çok mu gölgeye girdik? Bu kızımız ne? Hamile. Hamile hem de nasıl hamile acaba? Acaba o göbüşte kaç tane var? Sakın ha! En az 4. En az 4, en fazla 5. Ama yok olmaz ya. 3. Ortalama. 3'te anlaşalım mı prensesim? Hamile bu da dediğim gibi. Bu da hamile göbeği. Altınları şey yaparsanız, hazırlarsanız şimdiden. O yine düşüyordu. Allah Allah, denge problemim var. Boy uzun olunca. Şimdiden dediğim gibi altınları hazırlayın. Çok yakında doğum var. Borcam da olur. Doğuma beklerim. Falan filan falan filan.
Buka. Gel bakalım. Evdeki son durum bu. Yeni kedi yok. Kaçan varsa da benim haberim yok. Çünkü çok fazlalar. Hesabını tutamıyorum ben onların. Değil mi paşam benim? Değil mi kırmızı burunlu? Bu kadar. Gidiyoruz biz. Hadi hoşça kal yap. Bay bay yap hadi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hepinize. Hoşça kalın. Beni ısırma. Gerizekalı.